Arkadaşlarım, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Genellikle televizyonlardan, yıllardan bu yana e, sizlere değişik vesilelerle Türkiye'nin gündemini ilgilendiren seslenme imkanım oldu. Ama artık teknolojinin e, büyük bir hızla geliştiği günümüzde sadece televizyonları ve radyoları değil, diğer teknolojinin bize sunduğu imkanları da daha bağımsız medya araçlarından e, sizlere ulaşmak için kullanmak gerektiğine, değerlendirmek gerektiğine inanıyorum. Bundan dolayı e, bugün sizlere Facebook üzerinden on dakika sürecek canlı bir yayın ile e, ulaşmayı arzu ettim. Çünkü gündemimizde çok e, acil değerlendirilmesi gereken sorular var ve e, Türkiye'nin dört bir yanından e, sabahtan beri e, telefonlar geliyor. Bu arada e, birçok e, televizyon e, buraya geldi, görüş aldı veya telefon ettiler, programa davet ettiler. Bildiğiniz gibi Milliyetçi Hareket Partisi seçim e, kurultayı e, yaklaşıyor. Evet, yaklaşıyor dedim. E, on Temmuz'da ben hala e, bu kurultayı yapacağımıza inanıyorum. Şu ana değin e, ülkücü hareket büyük bir mücadele vererek önüne çıkartılan engelleri hukuk yoluyla ama aynı zamanda ülkücü heyecanla teker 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 aştı. on beş Mayıs'ta biliyorsunuz polis barikatlarının önünde sizlerle buluşmuştuk ve orada ortaya bir sağlam iradeyi on binler koymuştu e, ve sonra ayın on dokuzunda e, yine Ankara'da bu sefer barikatsız yolları aşarak e, hep birlikte bir araya geldik ve tüzük kurultayımızı yaptık. Tabii tüzük kurultayımız sırasında tasvip etmediğimiz e, gerilimli, üzücü anlar da oldu. Ama bunlar hiç önemli değil. Bu tür süreçlerde bunların yaşanmasını çok abartmamak e, gerekir. E, netice itibariyle tüzüğü değiştirdik. Tüzük daha iyi değiştirilebilir miydi? Muhtemelen daha iyi değiştirilebilirdi. E, ancak e, netice itibariyle e, tüzüğün değiştirilmesiyle birlikte artık genel merkezinde on Temmuz'da bir kongreyi iyiden iyiye kabullendiği bir döneme girmiş olduk. E, şimdi yine önümüze bir engel çıktı. E, Çankaya Seçim, e, Yüksek Seçim Kurulu e, biliyorsunuz on Temmuz'daki e, kongremizi iptal etti, durdurdu daha doğrusu. E, bu bir nihai iptal değil çünkü zaten böyle bir şey yapamaz. Ancak Bu hafta içerisinde e, hukuki süreçler devam edecek ve sonunda e, belki değişikliklerin, yapılan değişikliklerin bazıları iptal edilecek. Ama en önemli madde, yani altmış üçe dördün değiştirilmesine kimsenin itiraz etmesi mümkün değil ve bunun kabulü ile birlikte on Temmuz'da genel başkan seçimli bir kongre yapmamız mümkün olacak. Çok değerli ülküdaşlarım, ülkücü olmak demek herkesin umudunun bittiği yerde ben şimdi başlıyorum demektir. Ben sizlerin de kızgın olduğuna, kırgın olduğuna, yine mi dediğinize eminim. Ama aynı zamanda sizlerin e, ülkücü ana damarınızın büyük bir güç kaynağı sizler için ve milletimiz için olduğundan da eminim. Onun için bugün gösterdiğiniz ilk tepkileri aşacaksınız, ilk kızgınlıkları aşacaksınız. Şimdiye kadar hangi zorlukları gördük ve hepsini teker teker aşarak buraya geldik. Merak etmeyin, inşallah hep birlikte önümüzdeki e, günlerde meselenin diğer hukuki boyutlarını da halledeceğiz ve hep birlikte bu kongreyi bir toy havası içerisinde gerçekleştireceğiz inşallah. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bundan sonra kurultay gerçekleşene kadar sizlerle değişik e, vesilelerle daha sık Facebook üzerinden bir araya gelmeyi umuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.